Ceviz adam şip şap şap Burnu uzun lülülü lü lü. Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 Güm, güm. Bize güle ha <laughs> Ceviz adam gitti vah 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 Fındık adam şip şap şop <laughs> Burnu uzun Adam gitti vah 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 Badem adam şıp şap şop oh, oh. Burnu upuzun lülü gülü Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm, güm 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 Bize güler oh, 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 oh. Badem adam gitti vah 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 <laughs> <laughs> Ceviz adam şıp şap şop Burnu upuzun lülü Tırı keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler Ha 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 hayt Ceviz adam gitti vah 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 Fındık adam şıp şap, şap. Fıstık adam şip şap şop Oh, oh. Burnu upuzun lülülü lü. Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar vu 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 Karnı dalı güm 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 Bize güler <laughs> Fıstık adam gitti vah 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 Badem adam şip şap şop Oh oh Burnu upuzun lülülü lü, lü. Kaşları keman gıy Badem adam gitti vah vah. vah vah Ceviz adam şip şap şop Burnu uzun lülülü lü lü. Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm güm güm, güm, güm. Bize güler ha, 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 hayt. Ceviz adam gitti vah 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 Fındık adam şip şap şop ho, ho. Burnu uzun lü I'm on the... adam gitti vah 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 Badem adam şıp şap şop oh, oh. Burnu uzun lülülü lülü. Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm, güm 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 Bize güler ha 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 Badem adam gitti vah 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 oh, vah oh. <laughs> Ceviz adam şıp şap şop Burnu uzun lülülü lülü. Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler Ha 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 Ceviz adam gitti vah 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 Fındık adam şıp şap şop Ho ho Burnu up uzun lülülülü Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu bu vu Karnı davul güm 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 Bize güler Ha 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 Fındık adam gitti Fıstık adam şip şap şop oh, oh. Burnu upuzun lülü lü. Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar vu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler <laughs> Fıstık adam gitti Vah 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 Badem adam şip şap şop oh, oh. Burnu upuzun lülü lülü Kaşları keman gıy Badem adam gitti vah vah. vah vah. Ceviz adam şip şap şop, burnu uzun lülülü lü lü. kaşları keman gıy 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 gıy, saçları rüzgar bu bu bu, karnı davul güm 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 güm, güm. bize güle. <laughs> Ceviz adam gitti vah vah vah. Fındık adam şip şap şop. Şip şap şop, şop. Oh, oh. Burnu upuzun Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu bu bu, Karnı davul güm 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 güm, güm. Bize güler ha, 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 Fıstık adam gitti Vah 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 Badem adam şip şap şop, şop. Oh, oh. Burnu upuzun Adam gitti vah vah Ceviz adam şıp şap şap Burnu uzun lülülü lü lü. Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 güm, güm, güm. Bize güler ha <laughs> ha gitti vah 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 Fıstık adam şip şap şop oh, oh. Burnu uzun lü, lü, lü. Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler <laughs> Fıstık adam gitti vah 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 Badem adam şip şap şop oh, oh. Burnu uzun lü, Adam adam gitti vah vah, vah, vah. Ceviz adam şıp şap şop Burnu uzun lülülü lü, lü. Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm güm güm, güm, güm. Bize güler <laughs> Ceviz adam gitti vah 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 Fındık adam şıp şap şop <laughs> Oh oh Burnu upuzun lülülüyü Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar vu bu vu Karnı dalı güm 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 Bize güler <gülüyor> <gülüyor> Fıstık adam gitti vah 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 Badem adam şıp şap şop Oh, oh. Burnu adam gitti vah vah, vah, vah.